Gel. Ne yaptın? Allah Allah. Ne yaptın? Sıpalar nerede? Gel. Gel. Hatırladın mı beni? Hı? Gel lan Spa. Gel. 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 Bu üçüncü gelişimiz arkadaşlar. Bir gün gelemedik. O da klinikte olduğumuz için. Kliniğe gittiğimiz için. Gel, gel. Gel. Dün de geldik. Ekmek bırakmıştık. Yani bilmiyorum. Estağfurullah. Bizim attığımız ekmeklerini. Onu da bilmiyorum. Kim attıysa Allah razı olsun. Gelin lan. <laughs> Gelin, gelin, gelin. Gel. Gel. Aha anan burada. Gel. Gel. Bu göbüşler neyi nasıl dolu? Göbüşler neyi nasıl dolu? Ama yavrum siz tüm ekini yaktınız. 3 tane. Biz bir bunu biliyorduk. Bir tanesini daha biliyorduk ama hangisini bilmiyorum. Üçüncüyü bilmiyorduk. Dün anne yoktu. Yavrunun teki vardı. Bismillah. Heh. Bu nasıl dolu karnları maşallah. Hadi bakalım anne de dolu. Mutlu oldum.